Merhabalar dostlar, arkadaşlar on üç Kasım iki bin yirmi dört onu on dört geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hisse bugün baktığımız zaman elli yedi lira sıfır beş kuruştan kapattı. Eksi sıfır nokta yetmiş sekiz. Bakın arkadaşlar, hisse aslında iyi bir hikayesi var. Banka kurmak için B D D K'ya başvurmuştu. Hisse gayet güzel çıkmak istiyor gibi gözüküyordu. iki yüz liralardan gelmiş elli küsür lira arkadaşlar. Yani bayağı bir eksideydi. Yani kırk altı seksen dip noktalarını gördü. Hatta öyle söyleyelim arkadaşlar, kırk üç sekiz pardon otuz yedi doksan iki dip noktalarını gördü. Peki oradan arkadaşlar elli küsür lira çıktı, elli yedi lira çıktı ama demek ki bizim bilmediğimiz bazı şeyler mi var diye bakalım. Bakın ne diyor? Diyor ki arkadaşlar on iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde iki kişi satmış arkadaşlar, onu da söyleyelim ve bunlar da yoldan geçen insanlar değil. on iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş payları ilgili olarak kırk dokuz T L fiyattan yedi milyon iki yüz bin T L toplam nominal tutarlı işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir arkadaşlar. Tabi kırk dokuz lirayı görmedi büyük ihtimal arkadaşlar, nitelikli yatırımcıya sattılar bunlar ve kırk dokuz lira şu anda bugünkü fiyattan yaklaşık olarak arkadaşlar sekiz lira, yani yaklaşık yüzde on on beş civarında aşağıda arkadaşlar. Hatta on beş demeyeyim, yüzde on beş yüzde yirmi arasında aşağıda gibi gözüküyor. Ee, yedi bin iki yüz arkadaşlar adet toplam nominal tutarına bakmayın. Satmış. Satan kim? Ömer Burkay. Kimmiş bu arkadaş? Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı arkadaşlar. Bakın satan bu. Peki diğer satan kim arkadaşlar? Bu da bir milyon sekiz yüz bin adet satmış. Bu da kırk dokuz liradan. Yine satan kim? Serdar Turhan arkadaşlar. Bu da yönetim kurulu başkanı. Öbürü başkan yardımcısı, bu başkanıydı arkadaşlar. Yani kaptanlar gidiyor arkadaşlar, fareler mi terk ediyordu? Öyle bir hikaye vardı ama ilk önce herhalde burada anladığım kadarıyla gemiyi kaptanlar mı terk ediyor? Anlamadık gibi şeyler oluyor. Yani hikayesi de güzel ama arkadaşlar bildikleri bir şey var. Ya finansmana ihtiyacı var. Kendi <laughs> şirket zaten finansman şirketi arkadaşlar. Ama kendisinin mi finansmana ihtiyacı var? Çok da anlamış değiliz. Tabii hisseyi de arkadaşlar iki gündür alaşağı ediyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.